Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı çörek tarifi vereceğim ve hemen yapılışına geçelim. İlk önce derin bir e, yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü ilave edelim. Bardak ölçülerim iki yüz mililitreliktir. bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı şeker, bir su bardağı da sıvı yağımızı ilave edelim ve on dakika bekletelim. Mayamızın aktif olması için içerisindeki malzemeler erimesi gerekiyor. on dakika bekletiyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta akı, akını hamuru için kullanacağım. Sarısını da e, üzeri için kullanacağım. Ayrı bir kabımıza ayırdım. Ve yedi yedi buçuk su bardağı da un hazırladım. Azar azar ilave ederek yoğuralım. Hamurumuza toplamda yedi buçuk sekiz su bardağına yakın un ilave ettim. Ununuzun markasına göre e, un miktarı artabilir. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığından bir tık daha yumuşak olacak. Ele yapışkan e, bir şekilde hamur kıvamı elde edelim. Bu şekilde ve hamurumuzu mayalandırmaya bir saat bırakalım. Üzerine streç film veya e, yoğurma kabımızın kapağı var ise kapatalım. Temiz bir bez örterek e, bir saat mayalandırmaya bırakalım. Eğer vaktiniz yok ise fırında elli derecelik fırınımızda yirmi beş veya otuz dakika bekleterek mayalandıralım. Ve şimdi mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurumuz oldu bu şekilde. Çöreğimizin iç malzemesini hazırlamak için beş yemek kaşığı dolusu haşhaş, yani iki yüz elli gram haşhaş, küçük bir derin kabımıza alalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağını azar azar ilave edelim. iki yemek kaşığı şekerimizi, Şeker isteğe göre katabilirsiniz ya da katmayabilirsiniz. Ben iki yemek kaşığı tercih ettim. Pürüzsüz kıvam alana kadar karıştıralım. Hamurumuzu mayalandırma işlemini tamamladıktan sonra yapımına geçebiliriz. Elimizle bastırıp havasını indirelim. Gayet de güzel mayalanmış. Tezgahımızın üzerine hafif un serpiştirelim ve hamurumuzu kabımızdan alalım. Bu şekilde yuvarlayalım. Hamurumuzu altı eşit parçaya bölelim. Bu şekilde yuvarlayıp beze şeklini verelim. Aynı şekilde diğerlerini de yapacağım. Hamurumuzu beze şeklini verdikten sonra bir tane bezemizi tezgahımızın üzerine alalım. Parmaklarımızla bastırarak hafif açalım bu şekilde. Üzerine bir miktar un serpiştirelim. Merdane yardımı ile yuvarlak şeklini verene kadar açalım. İstediğim büyüklüğe geldikten sonra tepsimizin üzerine un serpiştirelim azıcık ve büyüttüğümüz hamurumuzu içerisine alalım.
Üzerine haşhaşımızdan sürelim. Tamamen boş kalmayacak şekilde. Bu şekil yaptıktan sonra tekrardan aynı işleme devam edeceğiz. Bir tane bezemizi alacağız. Parmaklarımızla bastırarak hafif açalım. Üzerine un serpiştirelim. Merdane yardımı ile yuvarlak şeklini vererek açalım. Aynı şekilde tepsimize alıyoruz. Üzerini eşitleyelim. Tekrardan haşhaşımızdan sürelim. Son iki bezemizi de aynı şekilde açtım. En son kalan haşhaşımızı da ilave edip sürelim. Bu işlemi tamamladıktan sonra en sonuncu altıncı hamurumuzu da altıncı bezemizi de aynı şekilde kapatıyoruz ve düzeltelim.
Tepsimizden alalım. Dikdörtgen şeklini vererek hamurumuzu yayalım. Hamurumuzu rulet veya bıçak yardımı ile keselim. Kalınlığını, inceliğini siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Kesme işlemini tamamladıktan sonra ikiye katlayalım. Bu şekilde kıvıralım ve yuvarlayalım. Tekrardan aynı işlemi devam ettiriyoruz. İkiye katlıyoruz ve yuvarlayalım. Bu şekilde fırın tepsimize yerleştirelim.
Haşhaşlı çöreğimizin hamurlarını fırın tepsilerimize yağlı kağıt sererek bu şekilde yerleştirelim. Önceden ısıtmış olduğum elli derecelik fırında yirmi dakika mayalanması için bekleteceğim. Eğer sizin vaktiniz var ise üzerine temiz bir bez kapatarak mayalanması için bekleyelim. Ve şu an fırınımıza gönderiyorum. Mayalanması için yirmi dakika bekleteceğim. Mayalandırma işlemini tamamladıktan sonra iki adet yumurta sarısı, üç yemek kaşığı sıvı yağını küçük bir kabımızın içerisinde karıştıralım. Bu şekilde hazırlayalım ve poğaçalarımızın üzerine sürelim. Haşhaşlı poğaçalarımızın üzerine sürelim ve fazla bastırmayalım. Fırınımızda yüz seksen derecede yirmi dakika pişirelim. Haşhaşlı çöreklerimizi fırınımızda kontrollü bir şekilde altı ve üzeri kızarana kadar pişirdim ve yumuşacık olmuşlar. Poğaça gibi.
Çok güzel. Tel tel de ayrılıyor. İçi çok güzel pişmiş. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapıp ve deneyen herkesin ellerine sağlık ve afiyet olsun diyorum. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.